on sekiz yirmi gitti, yirmi iki olması lazım dedin değil mi? Ama yakışır. Tamam, birinciyi de biz alıyoruz. Hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim başkanım.
En büyük hayvanı da belediye olarak biz aldık. Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Peki. İnşallah seneye daha güzeller. Getirin şöyle bir resmini görelim ama tam çekin ortaya yere. Hadi bakalım. Pazarlığı yaparız biz aramızda.
Başkanımıza, başkanımıza yakışır.
Evet bak ne diyor arkadaşlar. Şimdi pazarlığı meydanda yapın diyor. Ne yapalım? Ya bir dakika şimdi ya, pazarlığa gir. Bak herkes bakıyor, sen yirmi iki bin tamam, nasıl olacak? Ama biz o ötekileri açıklamamak gerekirdi. Biz Bakayım nereden geldi bu hayvan?
Başkanım biraz Samsun Çarşamba Sayın.
Çarşambadan getiriyorsun. Şaptanari belgen var değil mi?
Evet başkanım.
Hayvanda herhangi bir kusur sıkıntı olsa zaten birinci olamaz.
Kesinlikle.
Tamam, bu bir referans.
doksan tane hayvan içinden seçtik başkanım.
İkincisi doksan hayvan mı getirdin?
Evet şu anda e,
Sen bizim pazarı komple almışsın maşallah.
üç çadır varız burada başkanım.
Kaç tanesini sattın?
Yaklaşık e, yetmiş tane falan sattık.
yetmiş tane arkadaşlar, daha pazarın en şiddetli dört günü var. En kalabalık olacak. yetmişi gitmiş, yirmi kalmış. Bizim pazarımızın bir özelliği var.
Evet.
Bayramın ikinci günü ben burayı geziyorum. Satılmayan bir tek hayvan kalmıyor.
Doğrudur.
Ve yirmi beş bin gibi büyükbaş hayvanın satıldığı bir yer. Küçükler hariç. Gerçekten güzel bir pazar kurduk.
Vermiş olduğunuz hizmetten dolayı da size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyon yaptığınız için Allah hepinizden razı olsun. Hayvanımız e, şu anda var yine. E, Satılmak için.
Sana fazla reklam yaptırmadılar. Ne yapalım? Gene mikrofon gel.
Canları sağ olsun.
Mikrofon alayım.
Pazarlığımızı yapalım başkanım, görelim.
Peki. Mikrofon. Şimdi bak ben yirmiden aşağı inemem. Ayıp olur. Sen birinci olmuşsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Ha, üstüne ne verirsek tamamdır. Olur mu? Hadi yirmi bir bin lira.
Hayırlı olsun derim.
yirmi bir hakkını veriyoruz.
Hayırlı olsun başkanım.
Tamam.
Hayırlı olsun.
yirmi bir bin lira helal olsun.
Helal olsun size de Allah.
İnşallah seneye daha güzelini görmek isterim.
İnşallah başkanım. Bir buçuk tonluk getireceğim seneye. Allah kısmet ederse.
Hadi bakalım. Allah hayırlı etsin.
Sağ olun başkanım. Sağ olun. Hayırlı olsun.